Merhaba. Çünür'deyim ben. Isparta'da. Daha geçenlerde yoktu bu gördüğünüz atık getirme merkezi. Mobil atık getirme merkezi. Ee, Isparta Belediyesi, A S L geri dönüşüm, ayırmak sizden, dönüştürmek bizden. Bakın kağıt, metal, plastik, cam ve elektronik atıklar, atık pil, atık yağ. Özellikle yağları ben çöpün yanına bazen koymak zorunda kalıyordum. Buraya atabiliriz. Bilginiz olsun. Ee, mobil atık getirme merkezi. Çok sevindim şu anda çünkü ülkemizde birçok şey tükeniyor ve üretim azalıyor ne yazık ki. Bu biraz da bizlerin bizlerin elinde diye düşünüyorum. Ee, daha iyi günler olsun inşallah. Hoşça kalın.